Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yüz yıllık hakiki tereyağı, yumurta kullanmadan nasıl kıyır kıyır kalbura bastı yaptığımızı hep birlikte göreceğiz. Öncelikle şerbetini hazırlayalım. Şerbet için iki su bardağı şeker, iki su bardağı su ilave ediyorum. Ocağın altını açmadan önce şekeri biraz iyice eritiyorum. Şöyle karıştırarak biraz erisin. Daha sonra diğer işlemleri geçeceğiz. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısalım ve on beş dakika o şekilde kaynatalım. Şerbetini mutlaka iki üç saat öncesinde hazırlamanızı tavsiye ederim. Soğuk şerbet kullanacağız. Bir dilim limonun suyunu sıkıyorum ve kabuğunu da içerisine ekliyorum. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Evet, ben önceden hazırladım. Şerbetim soğudu zaten. Hamuruna geçiyorum. Yarım su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ ekledim. Ben zeytinyağı ve ayçiçek yağı kullanarak karıştırdım. Yarım paket kabartma tozu ve bir fiske tuz ilave ediyorum ve iyice çırpıyorum. Yüzyıllar önce de bu yöntemle yaparlarmış. Aslında bu tarifimiz, e, yüzyılı da aşkın Osmanlı yıllarından gelme bir tariftir. Aslında bizim ana tatlılarımızda kullanılan malzemeler aynıdır. Un, tuz, maya, e, halka tatlısı da aynı, lokma da aynıdır. Ama, e, kalbura bastı da öyle. E, sonradan eklenen malzemeler olmuş tabii ki, tereyağı, yumurta gibi. E, ama esas kalbura bastı tarifi bu şekilde. Boza kıvamına gelinceye kadar ben iyice çırptım ve üzerine ununu ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi içerisinde yumurta yok, tereyağı yok. Çok az bir malzeme ile kıyır kıyır nefis bir kalbura bastı yapıyoruz. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Toplamda ben iki buçuk su bardağı ve artı üç yemek kaşığı un kullandım. Yine marka ve kaliteden dolayı bunlar farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde unu ekleyin. Sert bir hamur olmasın. Aksi halde şerbeti içerisine çekmez. Yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Şöyle sizlere de göstereyim yumuşaklığını. Bu şekilde hamuru iyice toparlamanız gerekiyor arkadaşlar. Öyle iki üç dakikada yoğurup hamuru, e, toparlayamazsınız. Özlü bir hamur olmadıktan sonra dağılacaktır. Lütfen bunları dikkat edelim.
Ceviz büyüklüğünde parçalar alarak şöyle bir nihale ile desen veriyorum. Kalbura bastı aslında e, kalburla yapılıyor arkadaşlar. Ama herkesin evinde maalesef bu devirde kalbur yok. E, ve biz de en mantıklı şekilde şöyle bir nihale aynı görünümü sağlıyor. Gerçekten nihale ile de çok güzel bir kalbur deseni veriyor. Sizler eğer e, nihale de yoksa, kalbur da yoksa bıçakla e, desen verebilirsiniz arkadaşlar. Sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bu şekilde yapımına devam ediyorum. Kesinlikle hamurda parçalanma ve yırtılma yok gördüğünüz gibi. Çünkü unu tam ölçülü koyduğumuz için hamurda gayet güzel oldu. Ben cevizleri ince çekilmiş ekledim arkadaşlar. Çünkü çocuklar ve misafirlerim de genelde bu şekilde seviyorlar. Çok aşırı iri sevmiyorlar. Sizler iri elinizde bölerek de yapabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız o şekilde hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir tepsi dolusu kalbura bastı oldu. Yani toplamda yirmi sekiz tane e, kalbur bastı oldu arkadaşlar. Büyüklüğüne, küçüklüğüne göre de değişkenlik gösterecektir. Evet, bu şekilde hazırladım ve önceden ısınmış yüz seksen derece fırına pişirmeye gönderdim. Lütfen ağır ağır pişsin ki içi de gayet güzel pişsin, hamurlaşma kalmasın. Bunlar önemli püf noktalarıdır. Fırından çıkar çıkmaz bir beş dakika kadar ilk sıcaklığı çıktı. Hemen soğuk şerbetle buluşturuyorum. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım beğenmiş, keyif ile de izlemişsinizdir. Tüm detaylarını sizlerle paylaştım. Şöyle hemen çevirerek de her iki yüzeyinin iyice şerbeti çekmesini sağlıyorum. Altı üstü de gayet güzel pişti, kızardı. Mutlaka şerbetli tatlılarınızı kızartın. Çünkü suyunu verdiğinizde, şerbetini verdiğinizde bir tık rengi açılıyor. Bu e, gerçekten önemlidir. Antep fıstığı ile de son dokunuşlarını yapıyorum. Bakar mısınız? O kadar güzel oluyor ki kalbur desenleri kesinlikle pişerken e, bozulmuyor. Aksine daha da güzel şerbetini çektikten sonra sunumunu görüyorsunuz.
Bir de bu tarifle yapmanızı tavsiye ederim. Bayramın yıldızı olacak. Misafirlerinizi gönül rahatlığı ile ikram edebilirsiniz. Şöyle bir de sunumu alıyorum ve sizlere o şekilde de göstermek istiyorum iç dokusunu. Bu arada bugün Arife, Arifeniz mübarek olsun. Rabbim bayrama kavuşturmayı nasip etsin. Dualarınız da kabul olsun canım e, takipçilerim. Şöyle bakın. Çekimlerini doyamadığım bir gerçektir. Gerçekten çekimlerini doyamadığım harika bir tatlı tarifim oldu. Şöyle yakından içine de görelim. Nasıl şerbetini çekmiş, kıyır kıyır olduğunu da görüyorsunuz. Kesinlikle içerisinde hamurlaşma hiçbir şey yok. Bakın bu şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle yakından tekrar göstereyim. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.